Evet, çok değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım. Öncelikle 31 Mart 2024 tarihinde yapılan seçim neticesinde halkımızın onayıyla bugün meclisimiz siz değerli 31 üyemizden müteşekkil olarak görevimize başlamış bulunmaktayız. Hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Erzincan kardeşliğin şehri, bir önceki dönemde 5 yıllık süre içerisinde bütün belediye meclis üyelerimiz şehrimizin çıkarı için katkıda bulunarak geldiler. İnşallah bu ikinci dönemde de birlikte şehrimize oluşturabileceğimiz katma değerleri hep birlikte planlayıp ve projelerimizi birlikte inşa etmiş olacağız. Şimdiden hayırlı çalışmalar diyorum. Erzincan'ımızın hayrına olan her şeyde işbirliği yapacağız. Onun için de birinin diğerinden, birimizin ötekisinden bir farkı yok. Hepimiz halkın iradesiyle buradayız. Herkesin konuşan bir meclis, öneride bulunan, tekliflerini getiren ve şehrin çıkarlarını koruyabilen bir meclis olarak inşallah ikinci dönemimizde de birlikte hareket etmiş olacağız. Şimdiden başarılar diliyorum. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.